Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Diyerek bugün sizlere zeytinyağlı bir yaprak sarması sarmak istiyorum. Daha önce küçük misket sarma sarmıştım. Bugün de zeytinyağlı bir yaprak sarması ve nasıl çok çabuk pratik sarılır size göstermek istedim. Hadi hep birlikte sarmaya iç malzemelerimizden arkadaşlar. Evet, şimdi hep birlikte malzememizi hazırlayalım. Malzememizde önce 2 su bardağı pirinci yıkadım. Şu şekilde alıyorum. Daha sonra 2 tane soğanım, büyük soğanımı içerisine. Daha sonra domates salçamı ben bu şekilde kavanoza bıraktım. Koyuyorum. Onu da böyle alıyorum. Daha sonra yarım limonu şöyle içerisine bir sıkıyorum. Bir kaşık isotla pul biberi karışık. Şöyle dolu dolu, biraz ben acı seviyorum. İçerisine. Daha sonra bir yemek kaşığı nanem. Onu da böyle alalım. Sonra tuzumuz şöyle yapalım. Sallayalım, tutuyor bazen. Şu şekilde tuzumuzu da attık. Daha sonracıma nar ekşimiz, olmazsa olmazım. Ben salatalarda da çok kullanıyorum. Açamadım, yapışmış. Çıksana be. Nar ekşimiz. Ayrıca burada şöyle kaşık almıştım yanıma. Biber salçam. Bunu da bir köşeye alıyorum. Daha sonracıma çiçek yağımızı şöyle bir bardak bırakıyorum. Daha sonracıma bir bardak, tam doldurmadım. Şu şekilde hakiki zeytinyağımı da bırakıyorum. İçerisine çok azıcık aslında maydanoz koymam gerekirdi ama ben nanem vardı. Nanemi şöyle bir doğruyorum. Taze nanem vardı. Bunu da bıraktım. Sonra sarımsağımızı da şu şekilde doğruyorum. Bitti. Vallahi arkadaşlar ben genelde elimle yoğuruyorum. İnsanın elinin lezzeti olduğuna inanıyorum. Elimle şöyle bir güzel malzememi yoğuruyorum. Bakın gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde bol yağlı. Hatta ben birazcık daha salça koymak istiyorum. Biber salçam erimemiş, pardon. Gerek yok, eridi şu anda. Elimle yoğurduğum bu şekilde bir 10 dakika malzememi dinlendiriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Daha önceden haşladığım yapraklarım var. Yapraklarımı bir güzel haşladım şu şekilde. İçimde burada dinlendirdim. Şimdi çok pratik bir şekilde yapraklarımın hepsini, biraz katı şey bir yaprak, şu şekilde tezgahıma alıyorum.
Şöyle. Şimdi yapraklarımızı bu şekilde tezgaha aldık. Daha sonra hızlı bir şekilde, gerçekten hızlı bir şekilde saracağız. Şöyle yapıyorum, içlerimi boşaltıyorum. Arkadaşlar ben içini çiğden hazırlıyorum. Siz isterseniz pişirerek de hazırlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde yaptığım zeytinyağlı yaprak sarmamı sizlere göstermek istedim. Ben biraz yağını da bol kullanıyorum çünkü yaprak sarması genelde yağlı yeniliyor. Daha sonra şu şekilde yaparak dört ucundan şöyle hızlı bir şekilde hiç tahta kullanmadan sardığımı bırakıyorum. Böyle yapıyorum. Şuna bırakmamışız. Hemen bırakalım. Tezgahta hızlıca kalem gibi hemen alıyorum şöyle öne doğru. Hiç yerlerinden kaldırmadan. Bakın hepsi eşit bir şekilde. Şöyle sararken de bir yakından da birazdan sizlere göstereceğim. Daha yakından. Ama ben sizlerin de bu şekilde yapması için hani hiç uğraşmayın. Tezgahım batıyor, yok yağlı oluyor demeyin. Çünkü elbette her işin bir zorluğu var. Benim işimin de zorluğu bu. Bütün yapraklarımı bu şekilde yapıyorum. Ediyorum. Sonra getiriyorum. Şöyle yakından göstereyim. Böyle tekrardan sarıyorum. Bakın bu şekilde. Hepsi bir dakikamı bile almadı. Bakın kalem gibi. Bazen görüyorum yok şeyle sarıyorlar, onunla bununla. Ben hiç gerek yok. Elimle. Hiç fark etmez. Her şekilde şöyle yırtık olsa bile bunu da böyle yapıyorum. Şurada bir ucu kalmış. Onu koparamamışım. Şöyle yapıyorum.
Tekrardan şöyle alıyorum. Tezgahta hiç yerinden oynatmadan bu şekilde arkadaşlar sarmalarıma devam ediyorum. Tezgahıma koyduğum yaprakların sonuncusunu da bakın şöyle elimle hiç hemencik şöyle yapıyorum. Bir tane daha isterseniz tezgahımdakileri bitirdim. Ama ben yine şöyle yakından şu şekilde veriyorum. Bakın ne kadar hızlı ve pratik bir şekilde. Hiç dört ucunu hemen şöyle atıyorum. Elimle sadece şöyle sıkıyorum bakın. Bu kadar. Evet sevgili arkadaşlarım. Bu kadar bir yaprağımızı şu anda sardım. Devamını göstereceğim. Evet arkadaşlarım, şu anda yapraklarımızı da sarmamızı bitirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi son olarak şöyle yapayım. Şöyle yapalım tekrardan. Şu şekilde. Şu sonuncumuz. Zeytinyağlı yaprak sarmamızı bu şekilde bitirdim. Şu şekilde yakından da göstereyim. Şurayı bir silelim. Gördüğünüz gibi yaprak sarmalarım bitti. Aralarına dilimlediğim limonları şu şekilde bırakıyorum. Şöyle, şöyle yaparak. Ben biraz ekşili de seviyorum. Hatta şunu da şöyle ortaya bırakalım. Daha sonra kapağını kapatarak şöyle bir ocağımın üzerine alıyorum. Evet arkadaşlar. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ ile güzel suyla birlikte karıştırarak üzerine boca ediyorum. Daha sonra kaynamaya bırakıyorum. Onu da sizlere göstereceğim. Ben yaprağım biraz sert olduğu için arkadaşlar herhalde bir 40 dakikada anca pişireceğim. Çok kısık ateşte ya da 35 dakika, tam bilmiyorum. Sizler kendi yaprağınızın kıvamına göre pişirebilirsiniz. Şu anda sosunu hazırlayalım. Evet, yaprağımızın şimdi sosunu hazırladık. Üzerine döküyoruz ve ocağımıza pişmeye bırakıyoruz. Şu şekilde sosunu gezdirerek döküyoruz. Ağzını kapattık. Şimdi ocağımızın üzerine bırakıyoruz. Bir 35 dakika en kısık ateşte, önce harlı ateşte sonra kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Şu anda hadi ocağa diyelim. Evet arkadaşlar, yaprak sarmamız pişti. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde şu şekilde sunum tabağına alalım. Gerçekten mükemmel olmuşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, yaprak sarmalarımız gördüğünüz gibi kalem gibi çok da güzel oldular. Bu şekilde hepimize afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Bir dahaki videom için tekrardan hoşça kalın diyorum.